Hello everybody, I'm welcoming you to Onep Surgery Room again today.
Merhaba herkese. Bugün tekrar Onep ameliyat odasında sizleri ağırlıyoruz.
And as you know, we are doing endoscopic facelift every day, almost 5-6 operation is handling by our surgeons in Onep, because our surgery room, Onep Aqua, is highly specialized and having a lot of technology for just the facelift operation.
Bildiğiniz gibi her gün endoskopik yüz germe ameliyatları yapıyoruz. ONEP'teki cerrahlarımız, ameliyat odamız One Aqua'nın yüz germe operasyonları için son derece uzmanlaşmış ve birçok teknolojiye sahip olması sayesinde neredeyse 5-6 operasyonu başarıyla gerçekleştiriyor.
So today we are in the third patient is gonna start a new life with the new face.
Bugün, üçüncü hastamız yeni bir yüze kavuşarak yeni bir hayata başlamaya hazırlanıyor.
She was very tired of doing dermal fillers to nasolabial area, and she come to us and she was complaining about dermal filler in a time make her face wider.
Kendisi nasolabial bölgesine yaptırdığı dermal dolgulardan çok yorulmuştu ve bize geldiğinde dermal dolgunun zamanla yüzünü genişlettiğinden şikayetçiydi.
Now we are cleaning all the face, melting down all the fillers and performing her a beautiful endoscopic facelift, deep plane facelift.
Şimdi yüzündeki tüm dolgu maddelerini temizleyip eritiyoruz ve ona güzel bir endoskopik yüz germe, derin plan yüz germe operasyonu yapıyoruz.
After this facelift, she's gonna have very narrow face, very up and very young.
Bu yüz germe işlemi sonrasında daha dar, daha kalkık ve çok daha genç bir yüzü olacak.
It's a totally boosting surgery for the face.
Bu yüz için tamamen canlandırıcı bir ameliyat.
And she's gonna have a little bit start a new life with this new face she's having.
Ve bu yeni yüzüyle birlikte biraz da olsa yeni bir hayata başlayacak.
And believe me, when after the 10 days period, when I compare the pictures when they're 18 years old time and they're 40 years old time or 50 years old time, the patient is look like herself, but the best age.
İnanın, 10 günlük iyileşme sürecinden sonra, 18 yaşındaki haliyle 40 veya 50 yaşındaki halini karşılaştırdığımda, hasta hala kendisi gibi görünüyor olacak ama en iyi yaşında gibi. Eğer dermal dolgulardan kurtulmanın ve kalıcı bir sonuç veren bir operasyon yaptırmanın zamanı geldiğini düşünüyorsanız, lütfen Onep ile iletişime geçin.
If you think it's time for you to get rid of the dermal fillers and it's time for you to do a permanent result operation, please consult with Onep.
Sizi Onep Aqua Yüz Germe Ameliyat Odası'nda ağırlayabiliriz ve İstanbul'da güzel bir tatil yaparken bir gün içinde endoskopik yüz germe ameliyatı olabilirsiniz.
They can welcome you to Onep Aqua Facelift Surgery Room, and you can have a nice vacation in Istanbul and 1 day of surgery with endoscopic facelift.
Tabii ki bu ameliyat kesiksiz, dikişsiz ve ağrısız olacaktır.
Of course, no cut, no stitches, no pain involved.